Hakikaten sıkıldım ya. Manidar, saat kaç oldu bebeğim?
On ikiye on var canım.
Bu saatten sonra Kemal eve meve sürpriz partiye gelmez ya. Zaten gelse de bu evlilik resmen bal kabağı gibi bir şey yani, değil mi? <laughs>
Ya ya Pekmez Bey amca, siz de ailecek çoluk çocuk sefil olmayın buralarda. Yavaştan yavaştan gidin siz. Biz Caziboş'la beraber sağa solu toparlarız artık.
Bak Armut, kaçta kalkacağımızı sana mı soracağız biz? Allah Allah!
Çocuk hallendi gene.
Şuna bak.
<laughs> Ee, yenge Kemal geç gelipti. Ben sizi artık tutmayayım.
Ee,
Olur mu canım? Şunun şurasında kaç zamanlık arkadaşız yani.
Pekmez'im bak geldi Kemal Bey.
görüyorum.
Selam millet.
Selam.
Ya kusura bakmayın. Ya aslında daha erken gelecek mi? Ben şimdi bu salağa uyunca e, yanlışlıkla paralı yola girdim. E, tabii böyle olunca bütün planlar alt üst oldu. Son anda tercihli bir yol bulup tercih ettiğim yere, yani evime geldim.
Hoş gelmişsin.
Ha, biz de yedik yedik et.
Artık yerseniz. E, hoş geldiniz Pekmez Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim Kemal'cim. Sen nasılsın? Gerçi e, iyiydim ama seni görünce biraz <laughs> moralim bozuldu ya. Neyse, biz bu arada Pekmez ailesi olarak senin hediyeni sana takdim etmek istiyoruz. Bil bakalım hediye paketin içinde ne var?
O zaman tahmin şansımı kullanmak istiyorum. E, gömlek olabilir mi?
Ah, bildi ya. Ah, neyse, manidar. Evet evet, hadi kalkalım, kalk kalk hadi.
Hadi hadi bize müsaade.
Manidar Hanım, istiyorsanız size tortu da götürebilirsiniz. Peker Bey yer, heyiftir.
Ay ben ama o, o seksi pastayı sizin ikiniz için yaptım yani. Olmaz öyle şey.
Ay yok, Kemal'ın karnı toktur.
Tamam manidar ya. Zaten moralim bozuk. Al sen o pastayı, ben akşam didiklerim evde. Hadi al al.
Ya e, olur alayım enerji.
Ha. Hmm.
<laughs> Hadi bakalım o zaman tekrar nice nice mutlu yıllar size, hoşça kalın. Ay hadi.
Nice yıllar.
Sağ ol Nazlı.
Mutlu yıllar size. Kızım kapıyı aç.
Kemal'cim, seni çok seviyorum ya.
Ha? Eksik olmayın, sağ olun. <laughs>
Oo. Yok.
Röbra kardeşim kankita.
Yok ya. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Özlemişim lan.
Vallahi bak ya, komik herif ya.
Boş ver.
Lan Hobbit Spor. Herkes gitti evine, sen niye hala burada takılıyorsun? Hadi bakalım uza, uza. Ama iki anlamda uza diyorum, haberin olsun.
Bak bu da güzeldi vallahi.
Güzel güzel. Hediyeni vermek için bekliyorum Sumocu Kemal.
Vay, bana hediye mi aldın? Ne o? İçinde yazı yazan yüzük mü getirdin bana?
Saruman'ın koyunu sonra çıkar oyunu diyelim. <laughs>
Yo bravo.
Aç bakalım beğenecek misin?
Bu ne lan densiz?
Korse. Orta dünyada insanlar göbeklerini saklamak için korse takarlarmış. Gandalf nasıl öyle ince, ne sanıyorsun sen? <laughs> Ama senin göbeğini saklamak için korse değil, dorse lazım. Kamyon dorsesi. <laughs> Onlar da tarrak. Bak göstereyim. Şimşirini bulamadım ama böyle plastiğiyle idare edersin artık. Niye üç tane aldım diye soruyorsan. <laughs> Her bir teline bir tane aldım. <laughs> Ay. Güzeldi ama değil mi?
Ben komiklikten gideceğim, ben sana söyleyeyim.
Güzeldi.
Lan Barış, bu el alemin hobbiti, hobbitlerin en minyonu bana geliyor kendi doğum günümde, karımın yanında tırıvırı yapıyor. Sen de buna katıla katıla gülüyorsun. Aferin be.
Şimdi baktığın zaman Kemal'im ama Erdo komik bir hobi şimdi gülmeyeyim de ne yapayım yani?
Kemal abi ya, kızma ya. Sen belli bir yerde Atletico Madrid bir adamsın ya. Atletiksin yani. Ama sen bakınca... <laughs>
Bu güzeldi. Bu da çok güzeldi vallahi.
O zaman ben de uzun zamandır yapmak istediğim bir şey vardı. Şu anda onu yapmak istiyorum. Şu tarakları senin eline vereyim. Ve ne diyoruz? Allah ne verdiyse. Lan buraya!
Vurma! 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 Yüzümle para kazanıyorum.
Ay senin yüzüne! Barış vallahi çok haklıymışsın kardeşim ya. Hani refleks çok önemli bir şeymiş. Hani insanın suratına doğru bir şey gelince insan gerçekten böyle ister istemez eğiliyormuş. Ben şimdi bu hobiti dövemedim ama ne yapalım? Bunu senin hesabından düşeriz bir ara.
Kemal, yalnız bak abicim çok ayıp ediyorsun ha. Zaten senin yüzünden Burcu'yu da partide bırakıp gelmek zorunda kaldım.
Barış, buz vereyim.
Yok, ben şimdi gideyim bari Burcu'ya böyle pansuman mansuman ayağına evine falan gitmeye çalışayım artık. Ne yapayım? Ayıp oldu Kemal.
Hadi hadi.
E, o zaman e, şu böreği de alayım giderken bir şey yaparım. Harbiden ayıp oldu.
Al al al. Burcu'nun ayakkabısından yersin o börekleri.
Göze bak.
Hadi git.
Cazibe, kusuruma bakma. Şimdi sen bu salağı herhalde tembihledin. Akşam evde parti var, Kemal'i mutlaka getirdi ama bu kızlara falan dalınca unuttu herhalde.
Mühim değil. Nihayet gelmişsen.
Geldim geldim de ama parti dağılmış ya.
Olabilir. Biz de ikimiz keçirderik.
Keçirderik. Ha yani takılırız anlamında herhalde. Bu ne ya?
Hediyendi.
<laughs> Ne yapıyorsun? Şimdi mahcup oldum ya. Sen ne yapıyorsun ya? Sen bunu mu örüyordun ya böyle harıl harıl?
He. Ad gününe çattıramayacağım diye çok korkmuştum. Hoşuna geldi.
Çok güzel ya bu. Bu benim var ya aldığım, hayatımda aldığım en güzel ikinci hediye.
İkinci.
Evet.
İlki nedir ki?
Ya söyleyemem.
Ne olur de.
Yok.
Beş harfini de.
Mesele baş harfini söylemeden tahmin etmekte yeğen. Ama sana şöyle bir ipucu verebilirim. Hayatımdaki en güzel birinci hediyeyi bundan dört ay önce falan aldım. Bembeyaz güzel bir tülün içinde öyle duruyordu ve bana geldi.
Yaxşı. O vakti iyi ki anadan olmuşsun.
Bu öpücüğü de göz önünde bulundurursak o zaman iyi ki annem beni doğurmuş değil mi? Ha bak ne diyeceğim, ben doğduğumda doktor acayip şaşırmış. Demiş ki aa demiş bu çocuğun iki tane yanağı var. Yanakları ayırmamak lazım.
Yaxşı.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.